Acargül Çiçekçilik ailesi olarak 1997 yılından beri Adana'nın farklı yerlerinde faaliyet göstermekteyiz. Adana'da 5 farklı şubemiz vardır. Genel olarak 25-35 yaş arası müşterilerimizde yükselme görülmektedir. Fakat şu son 5 senede, 6-7 sene diyelim, 6-7 senede 25 yaş altı müşterilerimizde ciddi bir azalma var. Bunun önüne geçebilmemiz için farklı kampanyalar düzenliyoruz. Güllerde, papatyalarda olsun, bütün şubelerimizde. Bundan dolayı insanlarımızın birbirlerini sevmesini istiyoruz. İnsanların birbirlerine bağlı kalmasını istiyoruz. Bu şekilde devam ederse Acargül Çiçekçilik olarak ve çiçekçiler olarak genel olarak konuşayım. İşimizde, yaptığımız işlerde olsun, devam ettiğimiz işlerde olsun yükselme göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Bu şekilde devam ederse.